Yani Şeyh Said gibi şeyh olmalı. Şeyh Said'deki kriterleri koruyan şeyh olmalı. Şeyh Said gibi şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Bakın Şeyh Said değil mi? Anadolu topraklarında İslam dinine iman edenlere Allah'ın hükmüyle hükmedilmesini yasaklayan bir sistem gelince ne yaptı? Kıyam yaptı. Dedi kardeşim, bu topraklar için ben ve çevremdekiler ve müminler, Müslümanlar Allah'ın hükmüyle hükmedilmeye devam etsin, hükmüyle hükmedilsin, kendi örfümüz ve adetimize göre yaşayalım diye biz savaştık. Biz İngiliz'in, Fransız'ın fatörünü, kravatını giyelim, onların adetleri olan danslarını, vanslarını alalım diye savaşmadık. Biz bu savaşı niçin verdik? Niçin Kurtuluş Savaşı savaştık? Bu topraklardaki ecdadımızın yaşantısı, Osmanlı'nın ahlakı, müminliğin, Müslümanlığın gereği hayatı devam ettirilsin diye savaştık. Öyle değil mi? İşte Şeyh Said gibi olmalı şeyh dediğimiz kişi. Ama şimdiki şeyhler oy zamanı geldiği zaman Allah'ın hükmüyle hükmedilmesinin yasak olduğu herhangi bir partiye ne yapıyorlar? İnsanları davet ediyorlar, işaret ediyorlar. Bakar mısınız garipliğe?